Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir dersle beraberiz. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar, rikatlı bir vesika okuyacağız. Bu dersimizin konusu malumunuz 93 Harbi diye bildiğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Osmanlılar, yani bizler maalesef Ruslara o vakit kaybetmişti savaşta. Ondan sonra Osmanlı yanılmıyorsam 1,5 milyon lira tazminat ödemeye mahkum oluyor. Yani anlaşıyorlar o şekilde. Şimdi bununla ilgili bir vesika okuyacağız. Bakalım neymiş, ne olmuş. Evet, burada hu ya da hüve okuduğumuz besmelenin kodu var. Şimdi kaldıralım ve devam edelim. Kolay bir metin. Dikkatlice takip edin arkadaşlar. Yeni başlayanlar için onların rahatlıkla takip edebileceği bir belge. Evet, takasiti yani taksitleri hulul eylediği, yani artık taksitlerin ödeme zamanının geldiği halde bu tazminat bedeli için söylüyor arkadaşlar. Ber mucibi mukavele, yani anlaşmanın gereği havale olunduğu envalden, yani mallardan tamamen verilmeyerek, evet, tamamen verilmeyerek teraküm etmiş. Yani bazı taksitlerin zamanı geldiği halde ödenmemiş, birikmiş ve üsera, yani esirler masarifiyle beraber 1,5 milyon liraya takarrub eylemiş. Evet. Olan Rusya matlubatının herhalde bilmiyorum savaş esirlerinde konum öyle mi? Yani bir ülkenin başka bir ülkenin askerlerini esir aldığında ekstra o esirler içinde onlara bir bakım parası mı alıyor? Sanki o şekilde bir mana çıkıyor arkadaşlar. Evet. Ve üssera yani esirler masrafıyla beraber 1,5 milyon liraya takarrub eylemiş olan Rusya matlubatının, yani o isteklerinin tesviyesi, yani yerine getirilmesi burada manasında hakkında sefaretçe verilen, evet, sefaretçe verilen yani büyük elçi manasında arkadaşlar. İki notaya cevap alınamaması muvafık-ı nezaket, yani nezaket muhalif, nezaket dışı olmamakla beraber Petersburg'dan gelen talimat hükmünce, evet, Petersburg'dan gelen talimat hükmünce Buradayız. Bir üçüncü teşebbüs icrası zaruri olduğu ve Bab-ı Alice, yani burada padişahça ya da hükümetçe dönemin arkadaşlar verilecek cevabın 1 milyon lira kadar bir meblağın tazminatı harbiyeden, evet, tazminatı harbiyeden tediye olunacağı vaadini havi olmadığı halde kabul edilemeyeceği sefaret maslahat güzarı Monsieur Jadoski ya da Jadoski, evet, Monsieur Jadoski tarafından, devam edelim arkadaşlar, tarafından, evet, dermiyan kılınmakta idüyü, evet, dermiyan kılınmakta idüyü, evet, bildiriler geliyor arkadaşlar. Cuma gecesi haliyle cuma mesajları yağmaya başladı. Bu vesileyle arkadaşlar cümlenizin cuma gecesi de mübarek olsun diyelim arkadaşlar. Evet, kılınmakta idüyü sefaret baş tercümanı sıfatıyla, evet, sıfatıyla Monsieur Maximov, evet, Monsieur Maximov kulları canibinden ifade olunduktan sonra, evet, ifade olunduktan sonra yazılacak cevap da daha eki arkadaşlar. Devleti aliyelerince zaten bu borcun çare-i tesviyesi düşünülmekte ve bunun için tazminat-ı harbiyeden 1 milyon lira kadar tefriki, yani ayrılması tasavvur edilmekte olduğundan ve fakat muharebenin tevlid eylediği, yani doğurduğu masarifi fevkaladeden, evet, yani o aşırı masraflardan ve Rusya hükümetinin öteden beri meşhut olan, evet, yani görünen, bilinen, meşhut olunan, şahit olunan asarı hayrhahisinden ve dostluğundan bahs edildiği takdirde, evet, şimdilik 1 milyon liradan 600 bin lira ile idare-i maslahat mümkün olacağı itikadında idüğünü, yani olduğunu itikadında idüğünü hiçbir mesuliyet deruhte etmeyerek, yani üzerine almayarak ve sarfı gayri resmi ve mahremane olarak beyan eylediği maruzdur deniliyor arkadaşlar. Yani Osmanlı artık son dönemleri arkadaşlar. Hani Batılıların hasta adam dedikleri dönemde tabiri caizse arkadaşlar, savaşlar, iç meseleler, ondan sonra borçlar bir hayli fazlalaşmış arkadaşlar. Haliyle birçok problemler doğurmuş maalesef ve yine maalesef ne yaptı? Nihayetinde Osmanlı'yı parçalamayı netice vermiş. Evet. İnşallah Osmanlı arkadaşlar ne diyorlar? İnşallah küllerinden yeniden doğacak. Şimdi arkadaşlar belgemiz bitti. Bir de hızlı bir şekilde okuyalım. Yavaş okuduk. Şimdi hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Tabi sizler de bir belge okurken lütfen defalarca okuyun. Bu sizin için iyi arkadaşlar. Yani tabi okurken ezbere değil, böyle imlasına bakarak, dikkat ederek nasıl yazıldığını anlayarak bununla beraber lügat de kullanmanız mühim arkadaşlar. Her katibin ayrı bir yazış tarzı var. Tabi bu da çok önemli. Yani mesela bir metne ilk başladığınızda biraz gözünüzün alışması gerekiyor. Katibin ya da hattatın üslubuna arkadaşlar. Tabi zamanla inşallah okuya okuya ne yapıyorsunuz? Meleke kesbediyorsunuz. Şimdi hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirelim. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Evet. Tabi bildiriler geliyor. Çeviri yardımları istiyor arkadaşlarımız, hocalarımız. Şimdi onlar orada dursun bakalım. Biz dersimize devam edelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hu ya da hü okuyoruz. Devam. Taksidi hulul eylediği halde bermucebi mukavele havale olundu. Envalden tamamen verilmeyerek teraküm etmiş ve üsera masarifiyle beraber 1,5 milyon liraya takarrub eylemiş olan Rusya matlubatının tesviyesi hakkında sefaret çevrilen iki notaya cevap alınamaması muvafık nezaket olmamakla beraber Petersburg'dan gelen talimat hükmünce bir üçüncü teşebbüs icrası zaruri olduğu ve Bab-ı Alice Verilecek cevabın 1 milyon lira kadar bir meblağın tazminat-ı harbiyeden teediye olunacağı vaadini havi olmadığı halde kabul edilemeyeceği sefaret maslahatgüzarı Monsieur Jadoski tarafından dermiyan kılınmakta idüğü sefaret baş tercümanı sıfatıyla Monsieur Maksimov kulları canibinden ifade olunduktan sonra yazılacak cevapta devlet-i aliyelerince zaten bu borcun çare-i tesviyesi düşünülmekte ve bunun için tazminat-ı harbiyeden 1 milyon lira kadar tefriki tasavvur edilmekte olduğundan ve fakat muharebenin tevlit eylediği masarif-i fevkaladeden ve Rusya hükümetinin öteden beri meşhut olan asar-ı hayrhahisinden ve dostluğundan bahsedildiği takdirde şimdilik 1 milyon liradan 600 bin lira ile idare-i maslahat mümkün olacağı itikadında idüğünü hiçbir mesuliyetle ruhde etmeyerek ve sarfı gayri resmi ve mahremane olarak beyan eylediği maruzdur.